Şimdi böyle güzelce üstüne. Bugün size farklı bir e, lahana haşlama yöntemi. Yani sizinle beraber ben de deneyeceğim. Daha önce çok denediğim bir şey değil. Göbeğini oyacağım böyle. Kalın yerini çıkaracağım. Ve çünkü e, lahanamız tam turşuluk ama ben sarma turşu yapmak istiyorum. Onun için de şeylerimizin tam çıkması için, lahana yapraklarımızın da tam çıkması için göbeğini oyuyorum. İnşallah güzel oyacağım sevgili izleyicilerim.
Annem bugün salonda çalışmak istedi.
Evet, bugün mutfakta değil salonda çalışmaya karar verdim. Çünkü bir yandan da televizyon bakıyorum. Böylece bakın çıkardım, tamamen oydum ortasını. Şimdi bunu böyle suya koyacağım. Bakayım nasıl olacak. Şurasını biraz daha oymam icap ediyor. Şöyle birazcık daha oyacağım. Sevgili izleyicilerim. Ha. Şimdi bak çıkardım göbeğini tamamen. Şimdi bunu güzelce kaynayan suyumun üstüne şöyle oturtturacağım. Ve ağzını kapatarak inşallah güzel bir şey elde edeceğiz. Bunun içine gidecek ki girdi.
Tam sığ.
Ki girdi.
Sığ.
Ağzını da bir şekilde kapatacağım Allah izin verirse. Şimdi şöyle suyunu üstünden güzelce sıcak suyu dökeceğim. İzleyicilerim ayıklayıp yıkamış olduğumuz maydanozlarımızı güzelce doğruyoruz. Kara reyhanımızı, derotumuzu ve domatesimizi, biberimizi de doğrayacağız.
Doğrayacağız. Hepsinden birer bağ.
Birer bara. Evet.
Tamam. Kara reyhan.
Nanemizi de doğradık sevgili izleyicilerim.
Kara reyhanı da doğradık.
Evet, şimdi dereotumuz kaldı.
Dereotu da kaldı. Onu da şöyle kenarına koyabiliriz anne.
Evet, buraya dereotumuzu koyacağım.
Dereotunu da koyduk.
Tam çekmiyor. Şunu sıyıracağım artık. Başka yeşillik doğramayacağım çünkü.
Ha tamam.
Hah, tamam.
Şimdi bir tane soğan, bir tane de
Domates doğrayacağım ama kabuklarını soyarak doğrayacağım. İşte tamam.
sarımsak. Aha.
E tamam, sarımsak doğradım.
Oh.
Daha ne işim vardı burada?
Canıma susadıydım.
<laughs> Canıma susadıydım diyor. İyi de ne işin vardı ne?
Canıma susadım işte, ne diyeyim. Neyse kesilmedim. Üf. İş kazasına girerdi. Şimdi kırmızı biber ve kapya biber.
Evet. Bu,
Açık. Tamam, sıyır.
bu soğanımızla sarımsağımız, bu da yeşil biberimizle kırmızı biberimiz. Böylece doğramış oldum. İzleyicilerim, şimdi lahanamızı ama böyle alttan içine kaşığı geçireceğiz ve hop diye bütün olarak çıkaracağız. Böyle. Bakın.
Yine benim desteklerimle her şey.
Çok güzel oldu. Ne kadar güzel. Hiç yırtılmadan ayrıldığını görüyorsunuz. Bakın gayet güzel. Bakın ortaya doğru geldiğimizde çıkarabiliyoruz. Ne çok pişmiş ne az pişmiş. Bakın gayet güzel. Şimdi böyle böyle açacağız. Şimdi böyle dursun. Masamızı silip işimize devam edelim.
Da işte. Tamam, bir su bardağı.
Ne diyeyim bileyim.
Bir su bardağı pirinç.
Bu pirinç çok kabarıyor. Farklı bir pirinç. Onun için bir çay bardağı istedim sevgili izleyicilerim. Benim kızım bir su bardağı getirdi. Şimdi burada da kıymamız vardı. O günden hazırlamış olduğumuz.
Domatesden.
Evet.
Domates dolmasından.
Evet, domates dolmasından kalma her şeyi içinde olan bir her şeyi her şeyi içine ekstra bir şey katmamıza hiç gerek yok.
Yağ, salça. Ha, sen bol kıymalı, az pirinçli istemiştin.
Evet. Şimdi bir tutam maydanoz attık. Bir tutam dereotu attık. Bir tutam şöyle canlı bir tutam nane attık. Şöyle azıcık da reyhan attık. Güzelce bunları karıştıracağız ki bak çok oldu. Ben çok az olsun istiyordum pirinci.
Ya ne bileyim. O kadar algılayabildim. Son kattığımı katmayacakmışım.
Evet, azıcık şey getir istersen, çok beyaz olmasın.
Ne?
Salça.
Tamam.
Bakın sevgili izleyicilerim, bir kaşık biber salçası koyduk.
Bu yağ sızma yağımız.
Yeter.
Herhalde normal yağ kalmadı hep.
Şöyle bir çay bardağı kadar da zeytinyağı koydum sevgili izleyicilerim. Avucumla koydum ama ortalaması öyle yani. Herkes kendine göre koysun. Hani şu kadar koydum derim. Siz de o kadar koyarsınız ama az yaparsınız veya çok yaparsınız. Yani
Bir de şey var. Her salça birbirini tutmaz ki.
hayır, salça değil yani şey olarak diyorum ben, genel olarak söylüyorum.
Hı hı.
Tabii salçalar farklı farklı. Mesela kimi yerde domates kullanılıyor, kimi yerde biber kullanılıyor.
Mesela şey, Karahisarlı biberiyle Antep biberinin kırmızısı aynı değil. Kurutmadan kurutmaya da fark ediyor bence.
Ya salçalar kurutmadan kurutmaya çok fark ediyor. Biraz bana bir peçete ver ya, kalkmayacağım.
Tamam. Kalk elini yıka lütfen.
Hayır, yık- yıkamayacağım. Bundan geri saracağım.
Tamam, tamam.
Bakın sevgili izleyicilerim, şimdi bunları şu şekilde küçük küçük doğrayacağım. Bu şekilde.
Hani büyük saracağım diyordun, küçük kestin.
Sabır Allah. Sabır sana geliyor.
Allah sabreden kullarla beraberdir. Metanetli ol yavrum.
Allah sana sabredebiliyorsam Türkiye Cumhuriyeti'ne sabrederim ben.
Şimdi böyle böyle küçük küçük önceden ayarlıyorlar değil mi anne?
Evet, böyle ayarlamalıyız ki sarmalarımız güzel olmalı.
Sevgili izleyicilerim, şimdi size farklı bir sarma saracağım. Yani sarma mı dolma mı kararını ben veremedim, siz verin. Aslında sarma ama harika bir sarma olacak, onun kararını verdim. Çok da kalın olmasın. Şuradan yırtalım şöyle.
Kıymalı olmasaydı içini sarmasını ben yerdim.
Evet, çiğ kıymayı ye.
He. Şey yalnız nasıl sardığını, o üçgeni nasıl verdiğini göstermen lazım.
Evet, şimdi gösterebilirim. O yaprak biraz düzensizdi. Şimdi bakın böyle koyuyorum. Şöyle ucunu attığımda şu şekilde bakın. Şöyle. Bakın gayet güzel ve şık.
Evet, bu kadar.
Şöyle doğruyorum. İki tane soğanımız var. Şöyle iri iri biberlerimizi doğruyorum.
İki tane yeşil biber, iki tane kırmızı biber, bir diş sarımsak, iki patates.
Bir patates bence yeterli.
Bence de yeterli.
Çünkü Hüseyin fazla yemiyor kızım. Evimizde yiyenimiz de yok.
Tamam.
Yani çok yemek yapmam.
Keşke yıkamasaydım patatesi deseydim başta.
Olsun, bir şey olmaz. Ben soyunca belki küçük küçük olur, bozuk olur diye iki tane getirdim sana.
Hmm, tamam.
Hepsini böyle söğüş olarak dibine koyuyorum sevgili izleyicilerim. Salçamızı, yemek kaşığı salçamızı,
Ben döktüm.
birazcık şöyle yağımızı,
Sızma yağı.
ondan sonra tuzumuz nerede?
Unuttum, getiriyorum.
Herkes damak tadına göre atacak.
Evet, tuzunu herkes kendi istediği gibi atsın, yeter. Şimdi böyle iyicene buradan bir damla da su koysana bilinmeyecek. Yeter. Ha, sonradan suyunu koyacağız tabii ki sevgili izleyicilerim. Yani susuz olmayacak. Şimdi böyle güzelce üstüne. Şimdi böyle güzelce üstünü sıralayacağız yemeğimizin.
Evet, sonuna geldik.
Biraz dar oldu ama sevgili izleyicilerim, alttaki patatesler yumuşayıp da aşağı indiğinde emin olun bu da anca olacaktır. İşte oldu, tamam. Şimdi üzerine biraz da sıcak su atıp altı kısık ateşte iyicene pişireceğiz sevgili izleyicilerim. Şimdi şöyle sevgili izleyicilerim, biz fazla tuz sevmiyoruz. Onun için üzerine tuz koymadım. Çünkü içinde ve altında tuz var. Kaynadık sıra eminim üstüne çıkacaktır. Bakın üstüne çıkar çıkmaz koydum. Çünkü altında patates de olduğu için suyu biraz çekecektir. Kısık ateşte bu böyle yaklaşık kırk beş dakika pişecek.
Tamam, kırk beş dakika sonra görüşmek üzere.
Bakın şöyle koyacağım hoca. Altını iyicene kısacağım. Heh. Kısık ateşte. Onun için üzerinden dışına atmayacaktır çünkü şeyleri.
Taneleri. Hadi bakalım.
Evet. Uh, bence harika olmuş. Gel masaya götürelim, servisini yapalım. Çok güzel pişmiş. Harika pişmiş.
Tamam, hadi bakalım.
Sevgili izleyicilerim, çok sıcak olduğu için çıkarması bir hayli zor. Ama çıkaracağım.
Dumanlarını görüyorsunuz.
Tamam. Kapanış konuşmanı yap.
Sevgili izleyicilerim, yapacak olana kolay gelsin, yiyecek olana afiyet olsun. Beni izlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bir çatalla, küçük bir tabakla içini açıp bakacağız. Bakalım nasıl olacak, göreceksiniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bakın içi de gayet güzel pişmiş. Çok güzel olmuş. Şimdi ben tadına bakacağım. Hmm. Çok güzel olmuş. Sevgili izleyicilerim, siz bildiğiniz bir işten şaşmayın.
Tamam mı?
Tamam.
Kız sen onu nasıl yiyorsun?
Çok güzel olmuş.